Bu mokalı, mokalı turta bu için mokatlar, hazırlayacağım kek çok kolay. Çünkü yumurtaların beyazlarıyla sarılarını ayırmamıza gerek yok. Yumurtalar bütün olarak konuyor. Büyük annem bunu el mikseriyle yapardı. O kocaman beyaz yeriyesi olan gri granit tezgahının başında dikilirdi hatırlıyorum. Ve yaptığı tek bir kek türü vardı. O da hep mokalı turtaydı. Başka seçenek yoktu hiç. Yumurtaları tereyağına ekledik. Şekeri de hemen koyuyor. Bu kek her zaman başarılı bir kektir. Yarım un ve yarım kendiliğinden kabaran un kullanıyoruz. Kendiliğinden kabaran un da kabartma tozu var. Ve bu keki biraz kabarık yapacak. Ortalığı kirletmemek için şunu kaldırıyorum. Unu ekliyorum. Biraz karıştırıyorum. Bu arada kek kalıbımı hafifçe yağladım. Kek piştiğinde daha kolay çıkmasını sağlayacak pişirme kağıdını yerleştiriyorum. Önceden kremayı pişirmiştim, sarı kremayı. Kek için kullanacağım bunu. Sarı krema. Peki bu kadar lezzetli yapan bu işte. Bu tür bir kek hamurunun avantajı sürekli karıştırmanıza gerek olmaması. Her şey karıştıktan sonra tamamdır. Hepsini iyice karışması için spatulamı kullanıyorum. Unla diğer malzemeleri iyice karıştırıyorum. Sonra hepsini birden kek kalıbıma döküyorum. Tabii ki kelepçeli kek kalıbı kullanabilirsiniz. Birçok insan evde kelepçeli kalıp kullanıyor. Ben bu kek kalıplarını seviyorum çünkü konik bir şekil elde edilebiliyor. Böylece keki ters çevirdiğinizde üst kısmının çapı alt kısmının göre biraz daha küçük kalıyor ve eğimli tarafının her zaman kremayı ya da sarı kremayı koymak için çok uygun olduğunu düşünüyorum. Şimdi bu fırına gidiyor. Oldukça düşük ısıda, 160 derece civarı. Yarım saat kadar yavaş yavaş pişmesini bekleyin. Evet. Tamam. Kalıptan kolayca çıkıyor. Güzel. Şimdi de mokalı kekim. Bakın moka özütü yaptım. Kaynamış şekerli kahveye benziyor. Doğal bir özüt. Herkes kendi yapabilir. Kremaya gelince krema için tereyağını hafifçe çırpıyorum. Çok fazla çırpmamaya dikkat edin. Her ne kadar insanlar tam tersini söylese de siz fazla çırpmayın. Bu mikser hafifçe karıştırıyor. Şimdi de pudra şekerini ekliyorum. Biraz daha çırpacağım. Şimdi de kekim. Kekimi tüm malzemelerin içinde olduğu kekunla yaptım. Çok güzel oldu. Sıkı kalması için altına biraz karton koyacağım. Şimdi üçe bölüyorum bunu. Genelde önce küçük bir kesik atarım buraya. Böylece Katları kestiğimde hep bu kesiye göre tekrar üst üste yerleştiriyorum. Ve çizgi bir araya geliyor. Çok belirgin kesime gerek yok. Bence bu güzel ve sıkı bir kek hamuru oldu. Moskova kek hamuru daha farklı bir türdür mesela. İçindeki kabartma tozu sayesinde kabarık olur. Mokalı turtam için bu kabarıklık çok iyi olacak. Turtamı bir kek standının üstünde yapacağım. Önce tabanı. Biraz sarı kremam var. Bu kremayı önceden pişirmiştim. Klasik tarifi uyguladım. Yumurta sarısı, biraz un, şeker, vanilya ve süt kullanarak. Sonra soğusun diye bir tabağa döktüm. Çünkü birazdan moka kremamı yapmak için ihtiyacım olacak. Kekin tabanına yaymak için küçük bir miktar kullanıyorum. Yoksa her kat aynı tattaki moka kremasıyla kaplanacak. Kalanı tereyağına ekliyorum. Bu biraz moka kreması olacak. Enfes bir krema değil mi? Sarı krema ve çırpılmış tereyağıyla çok eski bir tarz. Şimdi bu biraz çırpılsın. Bu kata sarı kremayı iyice yayıyorum. İlk katımız bu. Bu kremayı yalnızca tabanın üstüne koyacağım çünkü bu krema moku kremasından daha ağır. Böylece turtanın kendisi biraz daha hafif olacak. En ağır krema her zaman altta kalmalı. Şimdi turtanın ikinci katı geliyor. Attığım o küçük kesiyi arıyorum. Evet, işte burada düzgünce koyuyorum. Güzel. Şimdi demoka. Ah, biraz fazla kaynatmışım sanki. Olsun, biraz karamelize oldu. Belki de biraz daha az kaynatmalıydım ama hala kullanılabilir. Evet, evet, hala mümkün. Bunu biraz ısıtacağım. Böylece daha sıvılaşacak. Ve sonra kremaya ekleyeceğim. Biraz su ekledim, biraz da kahve. Çok yoğun kokuyor. Bunun ne kadar olacağı sizin isteğinize bağlı olacak. Zevk meselesi. Bunun belli bir kuralı yok. Büyük annem kahve özütünü kahve kupasıyla koyardı. Bunu bir gün önceden yapardı. Evet. Rengine bakmanız gerek. Kokusuna ve tadına da. Evet hepsini ekleyeyim. Evet, moka kreması güzel ve pürüzsüz bir Uy, renk alır almaz hazır demektir. Evet. İşte oldu. Şimdi de moka kremasını koyuyorum. Gerçek moka bu, büyük annemin mokası. Evet. Çok güzel görünüyor. Son katı koyuyorum. Kenarlarındaki kesiyi bulayım. Evet şurada. Tamam. Kekinizin düzgün ve güzel olduğunu görmenin en iyi yöntemi budur. Evet. Biraz daha moka sürelim. kenarlara da. Önce bir kata cömertçe yayın. Ortalığı batırmaktan korkmayın. Krema fazla gelirse üstünden alıp düzeltebilirsiniz. Bir dakika içinde kek düzgün olacak. Kenarları çok leziz bir şeyle kaplanmış olacak. Fındık krokanla. Üstünü de süsleyeceğim. Kenarları düzeltmek için spatula kullanın. Turtayı çevirerek. Kenarlar güzel ve düzgün olsun. Tabii kekin şekli biraz konik olduğu için kenarlar yukarıya dönüyor. Evet, şimdi de biraz üstüne şekil verelim. Güzel bir kek standı bulalım. Evet. Moka renkli stand. Karamel, muhteşem bir krokan yaptım. Krokan dışarıdan satın da alabilirsiniz. Bazen marketlerde, hamur işi malzemelerinin durduğu raflarda, küçük poşetlerde görüyorum bunlardan. Şekerle birlikte pişirilerek karamelize edilip ufalanmış fındıklar bunlar. Sonra hepsini bir parça pişirme kağıdının üzerine yayıp sertleşmesini bekledim. Mutfak robotumun kasesine koydum. Blender de kullanabilirsiniz. Tamamen un ufak ettim. İşte fındık krokanı böyle yapabilirsiniz. Bu kenarı için. Eski usul. Büyük annem nasıl yapılması gerektiğini düşünüyorsa ben de aynen öyle yapıyorum. Bu modern ya da moda olmuş bir turta değil ama herkes kesinlikle sever. En azından benim ailemden herkes standa koyalım süslenmeye hazır biraz daha süsleme için karamelize edilmiş şekerim var erimiş saf şekerim hiçbir şey eklenmemiş birazcık sertleşsin sonra da bir parça pişirme kağıdına koyuyorum küçük daireler çizin ya da benzer şeyler. Bu bana hep küçükken babamın yaptığı şurup askerleri hatırlatıyor. Karamelle tereyağını doğrudan tezgah döküyoruz. Sadece koyulaşması gerek. Böylece kolayca kaldırabiliriz. Kremamdan geriye kalan kremayı torbama doldurdum. Kekin üstüne sıkarak küçük güller yapacağım. Önemli olan en başa düzgün bir şekilde gelebilmek. Pekala iki küçük ya da biri daha büyük olsun. Krema kaldıysa ortaya biraz daha ekleyebilirim. Aslında elinizdeki bütün kremayı kullanabilirsiniz. Niye olmasın ki? Ben hep kremanın artmasını ve o kremayla hiçbir şey yapılmamasını savurganlık olarak düşünmüşümdür. İşte bu. Şimdi de küçük bir parça çikolata. Evet. Aslında bu çok kolay. Pastayı bir dakikalığına kaldırıyorum. Pişirme kağıdına biraz erimiş tereyağı yaydım ve çikolata koyulaşmadan kağıdı katlayıp sertleşmesi için buzluğa koydum. Sonra kağıdı açtığınızda küçük çikolata kalıpları düşüyor. Süsleme yapmak için kolay bir yöntem. Parçalara ayırın ve parçaları pastaya yapıştırın. Evet, işte böyle. Üstüne biraz kakao ya da pudra şekeri serpmek de çok güzel olur. Süs için sık sık bütün turtalarda kullanırım ben bunu. Evet, şimdi de karamelle bitiriyorum. Hop. Bazıları kırılabilir ama olsun. Hiç sorun değil. Evet. Bence yeterince süsledim. O yüzden olduğu gibi bırakacağım.